İYİ Parti'de Turhan Çömez'le konuştum ben. Aslında bu dediğinize benzer bir şey söyledi. Yani biz hep böyle Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı aday olacak diye tartışırken Turhan Bey dedi ki biz de aday çıkarabiliriz dedi.
Ben mesela böyle bir organizasyon olduğu takdirde Turhan Çömez'in bu üç dört partinin müşterek adayı olmasını gayet makul bir alternatif olarak görürüm.
Yanlış da olmaz, iki türlü bir seçim olur.
Ha bunu sakın ha kendisine sordum filan değil. Bu benim şahsi fikrim. Ama diyelim ki İyi Parti, Zafer Partisi, Anahtar Parti, yeniden, yeniden Refah girer veya girer.
Yeniden Refah. Yani evet, belli olmaz.
Ben yeniden Refah'ın sonunda Cumhur İttifakı'na gideceği kanaatindeyim. Yani onu ortaya koymaları lazım. Ama bunlar ortaya çıkıp deseler ki biz partilerin şeylerini tutuyoruz, hükmü şahsiyetlerini. Aynı zamanda da biz parti başkanları olarak mecliste olmak istiyoruz. Fevkalade önemli mecliste olmak. Çünkü orada bir sistem değişikliği olacak. Mesela Turhan Çömez'i de Cumhurbaşkanı adayı yaptık diye çıksınlar ortaya. Şimdiden çıkıp çalışsınlar. Bütçelerini görelim, dış işlerini kim yürütecek görelim, sığınmacı işi ne olacak görelim.
E, iki türlü bir seçim olur, kötü de olmaz.